Bugün Diyarbakır'da bir program çerçevesinde buluşmalar gerçekleştiriyoruz. Etkinliklere katılacağız. İlk olarak Kürdi partilerle bir araya geldik. Bu toplantının ana konusu yirmi yedi Eylül'de açıkladığımız deklarasyon üzerinde görüş alışverişinde bulunmak ve bundan sonra izleyeceğimiz yolu birlikte belirlemektir. Biliyorsunuz on beş Ekim aynı zamanda H D P'nin kuruluş yıl dönümü. dokuzuncu yaşımızdayız. Yaş olarak büyüyoruz ama biz sadece yaş olarak büyümekle kalmak istemiyoruz. Aynı zamanda güç ve aktör olarak da büyümeyi hedefliyoruz. Bu büyümeyi sadece H D P'nin partisel yapısıyla sınırlı tutmayı da düşünmüyoruz. Tam tersine olabilecek en geniş barış ve demokrasi ittifakını kurmak amacındayız. Bizim burada zaten bir ittifakımız var. iki bin on dokuz yerel seçimlerinden beri çalışmaları yürüttüğü, çalışmalarını yürüten bir ittifaktır bu. Ama şimdi gerçekleştirdiğimiz toplantı ittifakla da sınırlı değildir. Kürdi partilerle buluşma toplantısıdır. Tartıştığımız ana mesele bundan sonra Türkiye'de barışa, demokrasiye, Kürt sorununun demokratik çözümüne ve Türkiye'nin yeni bir demokratik başlangıç yapmasına ilişkin yolumuzu ortaya koymak, imkanlarımızı birleştirmek. Acil sorunlarımız var, çok temel gündemlerimiz var. Bizim deklarasyonda asıl amacımız temel meseleler ve e, acil gündemlerle ilgili toplumun tüm kesimlerine yönelik bir müzakere ve diyalog süreci başlatmaktır. Sorunlarımızı siyaset zemininde, demokrasi, demokratik yollarla ve müzakere yöntemiyle çözebileceğimize inanıyoruz. Müzakere tüm toplum kesimlerini hedeflediği takdirde ancak anlamına uygun bir işlev görebilir. Elbette müzakere sadece aynı şekilde düşünenlerin birbirleriyle sohbeti veya diyaloğu değildir. Farklı düşünenlerle de konuşma, tartışma yolları açma arayışıdır. Ve sorunlarımızın çözüm yolunun da buradan geçtiğine inanıyoruz.
Bizim oluşturmaya çalıştığımız Barış ve Demokrasi İttifakı, dediğim gibi özellikle Kürt sorununda demokratik çözümü ve barışı hedefliyor. Ama Türkiye'nin bütününde yeni bir demokratik başlangıcı da bunun ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz. Çünkü Türkiye'nin demokrasi sorunuyla Kürt sorununda çözüm ve barış ayrılmaz bir şekilde iç içe geçmiştir. Bu amaçla hem Kürt bölgesinde hem de Türkiye'nin bütününde birlikte yürüyebileceğimiz tüm güçlerle bir yol arkadaşlığı, bir mücadele birlikteliği ve eğer imkan dahiline girerse bir geniş ittifak kurmak istiyoruz. İttifaktan amacımızın ne olduğunu defalarca söyledik. Bizler ittifakı sadece seçimlere yönelik bir bir program, bir politika olarak değerlendirmiyoruz. İttifak öncelikle mücadele ortaklığıdır. Ama Türkiye'nin en önemli gündem konusunun seçim olduğunun da farkındayız. Seçimlerin ne zaman yapılacağı belli olmasa da bütün hesaplar seçimlere yönelik oluşturulmaktadır. Bizim de bu konuda nasıl bir yol izleyeceğimiz aylardır tartışılıyordu. Deklarasyonumuzda buna cevap verdiğimizi düşünüyoruz. Bizim parlamento seçimleri için olabilecek en geniş demokrasi ittifakını oluşturma hedefimiz şimdi yeni bir aşamaya geçmiş bulunuyor. Burada daha önce birlikte seçimlere, yerel seçimlere katıldığımız partiler dışındaki bütün partileri de, Kürdi partileri de, Kürdi girişim ve platformları da bu birliktelik içinde görmek istiyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam edecektir. Bu önümüzdeki dönem ve seçimler Türkiye tarihinin belki de gerçekten en önemli, en kritik dönemeçlerinden biri olacaktır. Önümüzde demokratik yeni bir başlangıç ve barış içinde eşit ortak yaşam kurma imkanları mevcuttur. Her zamankinden bu imkanların her zamankinden daha büyük olduğuna da inanıyoruz. Asıl mesele bizlerin bu imkanları hayata geçirme konusunda yapacağımız çalışmaların veriminde ve gücündedir. Eğer bu imkanları gerçeğe dönüştürecek bir güçlü, yaygın ittifak oluşturabilirsek, Türkiye'de yeni bir başlangıcın mümkün olduğunu hep birlikte göreceğiz. Yeni başlangıçtan kastımız bugüne kadar birikmiş sorunların çözümüne giden yolu açmaktır. Bütün sorunları bir günden öbür güne çözebileceğimiz iddiasında değiliz. Böyle bir hayalcilik bizim geçmiş birikimimiz ve mücadele tecrübemiz karşısında da zaten söz konusu olmaz. Ama önemli bir yol açma şansımız var, gücümüz var. Bunu ancak en geniş birliktelikle gerçekleştirebileceğimize de samimiyetle inanıyoruz. Bu konuda çabalarımızı da bütün samimiyetimizle devam ettireceğiz. Öncelikle huzurlarınızda bu toplantıya katılan bütün parti temsilcilerine teşekkür etmek istiyorum. Kendileriyle bundan önceki toplantılarda da çok güzel, çok verimli tartışmalar, istişareler yaptık. Bundan sonra yolumuzu somutlaştırarak yine birlikte inşa edeceğimizi, geleceği birlikte kurma konusunda çalışmalarımızı güçlendireceğimizi de güçlendireceğimize de inancımız tamdır. Şu an Türkiye'nin en acil sorunlarının başında barış meselesi geliyor. Savaş karşıtlığıyla barış hedefi birbirinin tamamlayıcısıdır. Bir madalyonun iki yüzüdür. <clears throat> Bu iktidar varlığını kutuplaştırma, gerilim, düşmanlaştırma politikalarına bağlamış görünüyor. Savaş bu politikaların en önemli aracı olarak kullanılıyor bu iktidar tarafından. Son zamanlarda yine savaş naralarını yüksek sesle duymaya başladık. Üzerimize düşen en önemli görev şimdi ve hemen en geniş savaş karşıtı birlikteliği oluşturmaktır. Güçlü bir barış hareketine her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Güçlü bir savaş karşıtı mücadeleye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bu büyük barış hareketini elbette Türkiye'nin her tarafında örmek için çalışacağız. Ama Başlangıç yerinin burası, bu topraklar olduğunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü savaş politikaları Kürt coğrafyasında, Kürt topraklarında, burada Suriye'de, Güney Kürdistan'da yürütülüyor esas olarak. Ve savaş politikalarının hedefinde de Kürtlerin kazanımları ve Kürt coğrafyası var. O nedenle güçlü bir barış hareketinin asıl filizleneceği yerin Kürt bölgesi olduğuna inanıyoruz. Buradan Diyarbakır'dan yaklaşık bir yıl önce bir başka toplantıda bir çağrıda bulunmuştum. Gelin güçlü bir Türkiye Barış Hareketi kuralım ama bunun için bekleyecek zamanımız olmayabilir. Beklersek çok geç kalmış olma ihtimalimiz yüksektir. O nedenle öncelikle güçlü bir Kürt Barış Hareketi'ne ihtiyacımız vardır. Gelin hep birlikte bir Kürt savaş karşıtı ittifakı oluşturalım. Ve savaşa öncelikle burada en güçlü karşıtlığı, savaşa karşı en güçlü sesi en geniş katılımla yükseltelim. Kürt Barış Hareketi eminim Türkiye'nin bütününü hızla etkisi altına alacak. Sadece Türkiye ile sınırlı etki yaratmakla kalmayacak. Aynı zamanda Orta Doğu'da da barış için güçlü bir ilham kaynağı olacaktır. Bizim bu konuda istişarelerimizde benzer noktada ya da aynı noktada olduğumuzu düşünüyorum, görüyorum. Çalışmaları bir an önce somutlaştıracak yöntemleri ve programı da yine burada şimdi başladığımız ve devam ettireceğimiz görüşmelerle ortaya koyacağız. Evet, benim şu çerçevede söyleyeceklerim esas olarak bunlardır bu toplantı çerçevesinde. Diyarbakır'da başka etkinliklerimiz de olacak. Orada da yine toplantının niteliğine göre değerlendirmeler yapacağız. Eğer varsa sorularınız alabilirim. Ee, yoksa biz toplantımıza devam etmek için siz değerli basın emekçilerini dışarı davet edeceğiz.
Ee, Sayın Başkan, özellikle önceki ittifakı çerçevesi derken genişleyeceğini söylediniz.
E, yanılmıyorsam H A P ve P, şey P A K yoktu. Bunu genişletmeyi planlıyor musunuz? Bunlara ilişkin bir çağrınız var mı burada?
Bizim çağrımız bütün Kürdi partileredir, bütün Kürdi oluşumlaradır, sivil toplum kuruluşlarınadır, inisiyatifleredir, topluluklarıdır. Yani burada hiçbir partiyi, hiçbir oluşumu, hiçbir girişimi dışarıda bırakmıyoruz. Zaten üslubumuzdan da, metinlerimizden de, açıklamalarımızdan da bunu açıkça görebilirsiniz. Elbette farklı düzeylerde bu çağrıları sürdüreceğiz. İhtiyaç halinde ve imkan ortaya çıktığında çeşitli düzeylerde bütün bu çevrelerle görüşmelerimizi de yürütmeye gayret edeceğiz.
Başkanım, sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu hem iktidar partisi hem de muhalefet partisi H D P'nin partinin Kürt sorununun olmadığını ve Kürtçenin de müzakere edilmeyeceğini, yani liderlikini kastediyorlar. Müzakereye de açık olmayacaklarını söylüyorlar bu konuda. Sizin partinizin de bir tutumu var mı bu konuda? Bu birinci soru. İkinci soru da Suriye'deki tezkere söz konusu, Suriye tezkeresi. Sanırım zamanı artık gelmiş bulunuyor. Meclise böyle bir tezkere gelirse tutumunuz ne olur?
Şöyle öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim müzakere muhatabımız toplumdur ve bütün partilerin tabanlarıdır. Öncelikle toplumun bütün kesimlerine ve partilerin tabanlarına, seçmenlerine seslenmek istiyoruz. Onlarla diyalog kurmak istiyoruz. Siyasi partilerle de elbette görüşmelerimiz oluyor, olacak. Zaten deklarasyonumuzu kendileriyle paylaşmak üzere muhalefet partilerinden dördüne heyet gönderdik ve orada görüşmeler yapıldı. Ee, önümüzdeki günlerde bu çabamızı devam ettireceğimizi biliyor, herkes biliyor. Bunu da zaten ilan ettik. Bizim amacımız ortak noktalarda buluşmaktır. Müzakere, diyalogla mutabakat hedefine ulaşmaktır. Bunu başarabilmemiz için güçlü bir toplumsal desteğe ve toplumla güçlü bir iletişime ihtiyacımız var. Bu çerçevede ancak bu kadarını şimdilik söyleyebilirim. Tezkere meselesine gelince, tezkerelerin bugüne kadar muhalefet partilerinin bir tanesi hariç, Libya tezkeresi hariç, muhalefet partilerinin desteğiyle geçmiş olması elbette bizim hep eleştirdiğimiz bir konudur. Şimdi yeni bir başlangıç, barış ve demokrasi hedefine yönelik yeni bir yürüyüş başlama konusunda tezkereler ilk önemli imtihan olacaktır. Ben inanıyorum ki muhalefet partileri, özellikle ana muhalefet partisi bu tezkere konusunda geçmiş tavrından farklı bir tutumu gündemine alacaktır, almalıdır. Aksi takdirde bu iktidarın savaş politikalarının Türkiye'de demokratik yeni başlangıç arayışlarını boğmaya yönelik olduğu gerçeğini ıskalamış oluruz.
Benim bir soru, sorum olacak Sayın Sancar.
Buyurun.
Şimdi muhalefet partileriyle bir araya geldiniz deklarasyon kapsamında. Cumhurbaşkanlığı noktasında da isimler değil de e, ilkeler üzerine e, konuşalım dediniz. Muhalefet partileriyle yaptığınız görüşmelerden neler çıktı acaba? Yani bu konular gündeminizde var mıydı?
Şimdi deklarasyonu e, anlattı heyetimiz ve e, diğer partilerin heyetlerini dinledi. Elbette bu uzun soluklu bir süreçtir. Seçimlerin ne zaman yapılacağı belli değil ama eğer seçim kanunlarında bir değişiklik yapılacaksa henüz o değişiklikler meclise de gelmediğine göre erken seçim konusunda çok fazla iyimser olmak doğru görünmüyor. Dolayısıyla önümüzde seçimlere kadar bir zaman var. Öyle en azından bugünkü tablo bunu gösteriyor. Görüşmeler devam edecek, müzakereler devam edecek. Bizler çağrılar yapmaya devam edeceğiz ama hepsinden önemlisi deklarasyonda belirlediğimiz çerçevenin altını doldurmak ve toplumsal zeminini güçlendirmek için bir eylem programımız var. Bu eylem programımız, bu faaliyet programımız birkaç ayı da alabilir. Belki önümüzdeki dönemin önemli bir bölümünü bununla geçireceğiz. Burada yine halk buluşmaları gerçekleşecek. Yine çeşitli kuruluşlarla şimdi yaptığımız gibi toplantılar yapacağız. Ee, ve deklarasyonun hazırlık sürecinde yürüttüğümüz diğer faaliyetlere benzer faaliyetleri deklarasyonun hayata geçmesi için de yapacağız.
Hem son günlerde siyasi cinayetler polemik Kılıçdaroğlu'nun söylediği siyasi cinayetler içerebilir lafını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani biraz daha gündemle sınırlı kalırsa daha iyi olur. Bence bugün şu ana kadar sorulan sorular bugünkü gündem ve bizim belirlediğimiz çerçeveyle daha uyumlu bir basın toplantısı formatına dönüşmeden e, tabii basına olan saygımızdan dolayı da soru almak istedik. Eğer sizler de anlayış gösterirseniz soru kısmını burada bitirmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.